Şimdi selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. 26'sında FF güncelleme gelecekmiş. Ben de oyuna gelen güncelleme bildirimlerini gördüm. Böyle birazcık bir göz gezdirdim. Öyle işte bugün kısaca o güncelleme detaylarına bakacağız, yorumlayacağız falan filan. Şimdi oyuna geldik. Etkinlikler kısmını giriyorum. En yukarıdan şöyle adım adım başlayalım. Burada bir şey yok. Karakter güncellemelerinde benim bir takım sıkıntılarım var. Şimdi Oscar adında yeni bir karakter geliyormuş öncelikle. Hedef yöne doğru ileriye doğru atılır. Yolundaki muhafız duvarları yok eder. Karşılaşılan düşmanlara hasar verir ve onları yere serer. Naruto teması geldiğinde böyle değişik özellikler de gelmişti ya. Yumruk özelliği vardı. O özelliği karakter haline çevirmişler. Ben o yumruk özelliğini bayağı sevmiştim bu arada ama sınırlı süreli olduğu için de sevmiştim. Şimdi bu karakter olacağı için herkesin erişebileceği şekilde olacak ve sınırsız bir süresi olacak. Yani herkes kullanabilir bu karakteri. Herkes çok sevebilir. Eğer böyle bir şey olursa mesela hani buzun arkasında saklanıp adam akıllı kit basamayacaksınız yani. Gelen geçen size yumruğu çakacak. O yüzden bu karakter birazcık endişelendirdi oyundan keyif alma açısından. Aşırı yaygın bir karakter olmazsa olur, okey. Ama bilmiyorum tabii ki de. Bunu güncellemeden <laughs> sonra göreceğiz hep birlikte. Şimdi gücü artırılan karakterler arasında kim var? Nikita var, Lila var, Koda var. Bir bakalım. Nikita'nın iyileştirme azaltması artmış, süresi azalmış. Çok yüksek müsaadenizle ben bir Nikita'ya bakmak istiyorum şu anda nasılmış diye. Doldurma hızı, ha bunu geç. 10 saniye boyunca süren bir %30 iyileştirme azalması yaşar. Süresi de artacak diyordu. Yani mesela 15 saniye boyunca %30 değil de diyelim ki %40. Bilmiyorum yani Nikita'lı bir rakip size sıkarsa daha az kit basacaksınız artık. Canınız daha az dolacak. Bir de o etki birazcık daha uzun sürecek. Birazcık daha kötü olacak yani karakter. Kullanan açısından iyi. <laughs> Başımıza gelen açısından kötü. Lila'ya demiş ki nişancı tüfekleriyle düşmanlara veya araçlara ateş etmekte yetenek etkisini tetikler. Nişancı tüfekleri böyle AC-80 falan filan oluyor değil mi? Galiba. Onlar da işe yaramadığını bilmiyordum. Çünkü ben o <laughs> silahlarla oynamıyorum. Hiç fark etmemiştim işe yaramadığını. Eğer öyleyse bu güncelleme mantıklı olmuş. Koda için de şey demiş. Hareket hızı daha da arttı. Bekleme süresi azaldı demiş. Şimdi bu çok atak bir karakter değil ya. Daha çok kendinizi savunmanıza ve taktik geliştirmenize yarıyor. O yüzden mantıklı olmuş olabilir. Ama hareket hızının ne kadar arttığına da bağlı. Yani böyle çok böyle göze batacak bir şekilde bir artış söz konusuysa beğenmem muhtemelen. Şimdi altta da özelliği düşenler var, tamam mı? Shani'nin kalkan puanları azalmış. Zaten 40 puan vermiyor muydu şu anda? Demek ki böyle 35'e 30'a falan düşecek. XA'nin de kalkan puanları azalmış. Antonio'nun da kalkan puanları azalmış. Zaten Antonio 30 falan da o da 25'e falan düşecek galiba. Ben şu an sadece tahmin ediyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Lucaeta için de şey demiş. Ben bunu çok sık kullanıyorum. Özellikle Battle Royale tekli maçlarda hiç eksik etmiyorum bu özelliği. Her haklama sonrası kazanılan kalkan puanları azaldı. Yani yine 50 kalkan puanı olacak ama bunu elde etmek için ben mesela 2 rakip öldürüyordum. Mesela şimdi 3 rakip öldüreceğim gibi. Yani beni bir tık daha uğraştırır ama o kadar da şey değil yani. Hani gözüme batan bir güçsüzleşme değil. Geldik Wolfrah'a.
Ya benim üzümlü kekim. Ya siz bu karaktere <laughs> nasıl dokunursunuz? Çok kullanışlı bir karakter aslında ama genelde tercih edilmiyor. Neden bilmiyorum. Bunun için de demişler ki kafadan vuruş hasar azaltması azaldı. İki güncelleme öncesinde olması lazım. Zaten bu özellik yine düşmüştü. Benim en sevdiğim hal nasıldı biliyor musunuz? Sizin kafanıza vurulan vuruşlarda %30'luk bir azalma yaşıyordunuz. Yani mesela rakip kafanıza 100 vuracak, tamam mı? Bu özellik sayesinde kafanıza 70 vuruyor. Sonra bu %30 %21'e düştü. Rakip bizim kafamıza 70 vuracakken 79 vurmaya başladı. Yine düşecekmiş. Artık %15 falan mı olacak bilmiyorum. Bu sefer de rakip bizim kafamıza 79 vuracakken artık 85 mi vuracak, 90 mı vuracak, kaç vuracak onu bilemiyoruz. Yani ben üzüldüm açıkçası. Bu karakteri çok kullanıyordum. Video çekerken çok işime yarıyordu. Hem Battle Royale'de hem ekip çarpışmasında o kadar kullanışlı bir karakter ki aslında. Bilmiyorum, üzüldüm ya. Buna <laughs> üzüldüm birazcık. Şimdi bir de Ignis'le ilgili bir şey var, tamam mı? İleriye hareket eden alevli bir perde oluşturur. Bunun oluşturduğu alevli duvar sabit duruyordu. Artık ileriye doğru gidecekmiş. Şimdi genel bir yorum yapacak olursam arkadaşlar, tam olarak pozitif veya negatif bir yorum yapamıyorum. Birazcık Nikita konusunda endişeliyim. Lila'ya sevindim. Koda okey. Shani, Antonio XA'nin kalkan puanının düşmesine açıkçası sevindim. Niye? Çünkü bu üç özelliği birlikte combo yapabiliyorsunuz. Böyle yapınca da canınız çok fazla artıyor ki zamanında <laughs> ben de çok fazla kullandım bu karakterleri. Rakibin 200 canı varken sizin 350, ne bileyim 400'e yakın canınız oluyor. Bu da çok adaletsiz oluyor aslında. Teke tek çatışmalarda özellikle çok fazla böyle insanı sinir edebiliyor. O yüzden kalkan puanlarının düşmesini mantıklı buldum açıkçası. Sadece şöyle bir şey olabilirdi. Böyle kalkan puanları düşmek yerine mesela bu da kalkan puanı veriyor ya. Bu da kalkan puanı veriyor. Bu da kalkan puanı veriyor. Belki şöyle bir şey olabilirdi. Hani kalkan puanı veren özelliklerden sadece bir tanesini kuşanabilirsin. Eğer böyle olursa oyuncuların böyle can dengesi de daha dengeli olur. Tabii böyle bir şey yapmak da ayrı bir optimizasyon gerektirir. Bilmiyorum artık orasını da Garena düşünsün. Wolfrah'a çok üzüldüm. Bilmiyorum. <laughs> Bayağı üzüldüm. Bir de şey söyleyeceğim ya, karakterlerimiz çok çeşitli olmadı mı? Ya bu aslında güzel bir şey. Ama ben şimdi video çekiyorum ya, hani video çekmeye, video çıkarmaya odaklı oynadığım için karakter sayısının ve çeşitliliğinin fazla olması beni bir tık daha zorlaştırır. Ve yani zaman geçtikçe çok fazla karakter geliyor. Bu da benim sinirimi bozuyor video çekme açısından. Normalde güzel bir şey. Ya bazen şey düşünüyorum. Ay yeter, bu özelliği kullanıyor. Hani birine bir özellik alıyorum. Bu sefer başka bir özellik tarafından yeniliyorum. Böyle çok sinir olduğum anlar çıkabiliyor, tamam mı? Bence ileriki zamanlarda A124 çok kıymete binecek bu açıdan. Sonuçta bu karakteri kullanınca rakip özelliklerini kullanamıyor. Siz de rahat rahat oyununuzu oynuyorsunuz. Ben bu güncellemede bile ara ara düşünüyordum. Ay yeter artık, bıktım bunların kullandığı özelliklerden, A124 alacağım falan diye düşündüğüm anlar çok oldu. İleriki zamanlarda daha da çok olacaktır. Şimdi geldik silah güncellemelerine. Güçlenenlere bir bakıyorum. Kalkan tabancası çok önemli değil. Plazmayı bir merak ettim. Enerji yenileme hızı artmış, atış oranı artmış, AC-80'in kafadan vuruş menzili artmış. Kafadan tek yeme olasılığımız daha yüksek artık yani. SKS'de de aynı şekilde ama %5'lik bir isabetliliği düşmüş. M1917'nin hasarı artmış, isabet oranı artmış. G18'in isabet oranı artmış. Thompson'ın hasarı artmış. Şarj bozanın da şarj hızı %20 artmış. %20 bayağı yüksek bu arada. Nişancı düzenlemelerine geliyorum. Kar 98'in doldurma hızı artmış. Buz Kıran'ın şarjörü 8'den 10'a çıkmış. Yeniden doldurma hızı düşmüş. VSK'nın atış oranı %8 artmış. AVM'nin atış oranı %5 artmış. Yeniden doldurma hızı düşmüş. Patlama ile ilgili büyük değişiklikler diyor. Buna bir bakalım. El bombasının minimum hasarı 40'tan 60'a çıkmış. Trogon'un bomba atar halinin hasarı 100'den 60'a düşmüş. M79'un minimum hasarı 40'tan 60'a çıkmış. M590 nedir? Ha, yeni pompalı. Patlama menzili %20 artmış. Patlama hasarı %20 düşmüş. Ha, yelek 2 ve 3'ün patlama hasar azaltması artmış. Yani yelekler artık daha zor patlayacak değil mi? Yanlış anlamadıysam öyle. Yeleklere sevindim. Bazen 4 seviye zırh kuşanıyorsunuz. Yani hemen yok oluyor falan. Öyle bir silahla sıkıyorlar ki gidiyor yani 4 seviye zırh bile yok oluveriyor. Ama burada 4 seviye yok bu arada. 2 ve 3 için demiş bunu. Okey, tamam. Klan güncellemeleri çok da önemli değil benim için ama şöyle bir göz atalım. Klan savaşları için EÇ modu gelmiş. He, artık elmas harcayarak da klan puanı kazanabiliyormuşsunuz. Bir tane muhafız duvar gelmiş ödül olarak. Gelecek yani daha doğrusu. Sınırlı süre için tüm üyelere özel diyor ama. Aa, şurada 300 elmas diyor. 7 gün için 300 elmas verecekmişsin. Tabi bu bizim sunucuda değişebilir. Öyle bir şey çok da gerekli değil yani. Kişisel profil optimizasyonu. Bunda ne değişecekmiş? Klan seviyesi ve klan savaşları derecenin profilinde göster. Ha, okey. Bermuda'da kum fırtınası diye bir şey. Bu oyunun bir problemi var, tamam mı? Çok fazla Bermuda haritası atıyor maçlarda. Yani ben kendi açımdan konuşuyorum. Sizi bilemem. Ben tekli oynuyorum ve teklide kahramandan sonrasında genelde hep, hep, hep Bermuda atıyor, tamam mı? Ve ben bu durumdan çok sıkılıyorum. Başka haritalarda oyun oynamak istiyorum ama mümkün olmuyor. O yüzden böyle Bermuda'ya gelen görünüş güncellemelerinden çok hoşlanıyorum. Şimdi de böyle kum fırtınası falan filan olacakmış Bermuda'da. Böyle birazcık farklı görünüyor. Hiç böyle daha önce kum fırtınası falan yapmamışlardı. O yüzden merak ediyorum. Bunu heyecanla bekleyen. Daha fazla Bermuda güncellemesi falan filan var burada. 2025 Ramazan için zaten Ramazan'a da az kaldı. Bermuda'ya develer gelecekmiş. Clock Tower'ın görünümü değişecekmiş yine. Siz benim facecam'den çok göremiyorsunuz orayı ama kendiniz açıp bakabilirsiniz. Merdivenlerde falan böyle kırmızı halı gibi bir şey var. Aa, ortadaki evin görünümü de bayağı değişmiş. Okey. Artık böyle üçgen çatılı değil de düz çatılı. Hatta aşağıdaki evlerin çatısı bile düz. Oo, bayağı ilginç olmuş burası.
Clock Tower'ı da heyecanla bekliyorum. Takviyeler için Bermuda'nın dört bir yanında bulunan yiyecek tezgahlarıyla etkileşime geçtiği bir şey gelmiş bir de. Naruto etkinliği geldiğinde neydi? Gizli Yaprak Köyü müydü galiba? Orada da vardı böyle bir şey. Güzeldi aslında, fena değildi. Böyle etkileşimlere girebileceğimiz küçük yerler bence eğlenceli. EÇ dereceli güncellemeleri. Bazı silahların market fiyatları düşmüş. Yükselen var mı? Yükselen var. Bir tek Thompson yükselmiş. Zort oldum şu anda. Şu anda bir zort oldum arkadaşlar. Ben Thompson'ı çok severim. Wolfrah'ı da çok severim. Bilmiyorum. <laughs> Bu güncelleme bana uymuyor. Düzenlenmiş harita havuzu var. Bermuda, Siberya'da. Şu anda Alpler var. Galiba yerine Araf gelecekmiş. Değil mi? Çünkü şu an Araf attığına şahit olmadım. Burada da önceki sürümler falan filan var. Güncelleme hakkında üzüldüğüm tek şey Wolfrah. Yani insanın favori karakterine dokunulunca, böyle gücü düşünce insan kötü hissediyor. <laughs> En azından hala insanlara kafa atarken işe yarayacak. O da bir şeydir. Yani öyle işte, söyleyeceğim her şeyi zaten videoda söyledim. Detaylıca yorumladım. Bu video yayınlandığında herhalde 5-6 gün falan kalmış olacak güncellemeye. Oynayışı en çok değiştirecek şeyler zaten silah güncellemeleri ve karakter güncellemeleri. O yüzden onların üstünde birazcık fazla durdum. Sadece karakterlerin çok fazla çeşitlenmesinden bir tık rahatsızdım. Video çekme açısından geçtim. Şeyi düşünmek de sıkıntı. Ben şu an hangi karakterle oynayacağım? Hangisiyle oynarsam daha iyi olur? Hangisinin kazanma oranı daha yüksek falan. Ben bunu düşünmek istemiyorum. Oyunuma girip oyunumu oynayıp çıkmak istiyorum, tamam mı? Ay, what the fuck is going on? Nefes almayı mı unuttuk? Ne yaptık ya? Bak yine bir cilt kızarıklığı geldi. Sevmiyorum. Hiçbir sebebi de yok yani şu anda. Sakin olur musun beynim? Şu an gereksiz bir anksiyetik şey yolluyorsun bana. Böyle durum yolluyorsun. Hiçbir tetikleyici unsur yok. Güvendesin. Ama anlatamıyorum beynime bunu ya. Hayır sen tehlikedesin diyorsun bana. Hayır tehlikede değil. Şu an gayet huzurlu, kendi safe place'imde, bilgisayarımın başında gayet anksiyete geçirmemem gereken bir yerdeyim. Lütfen. Şu an cildim kıpkırmızı oldu. Şu an atak geçiriyorum. Vücudum iğneleniyor, kızarıyor, kaşınıyor. Şuna bakın. Oo, ben burada soyunsam var ya kıpkırmızıyım. Bir de çok garip ya, böyle belirli bir yer, göğsüm, alnım, şuralar böyle çok belirli yerler kızarıyor, garip. Of. Pandemi dönemindeki gibi niye arttı bu şey ya? Bir ara hiç olmuyordu. Tekrar olmaya başladı. Ter atıyorum şu an. Bayağı vücudum ısındı yani. Niye böyle oldu anlamadım. Şurada bir kontür. <laughs> Bir tane psikologdan şey duymuştum. Böyle şeylere böyle aa şu an panik atağım geliyor, anksiyetem geliyor diye düşünmemeniz gerekiyor. Ne bileyim işte süreci doğal karşılarsanız hani o duygudan daha rahat kurtulursunuz falan filan demişti. Ben normalde böyle videoya yansıtmayı falan sevmiyorum, hoşlanmıyorum böyle bu halimin falan. Böyle bir tık daha normalleştirmek için işte şu an durduğum yerde duramıyorum, fark ettiniz mi? Çünkü çok rahatsız oldum. <laughs> Güldüğüme falan bakmayın da öyle. Şu sıralar çok sık olmaya başladı, tamam mı bu şey? Son videolarda da birkaç kere oldu. Yani video çekimi esnasında niye bilmiyorum. Yani o an bir anksiyete geliyor, tamam mı? Bir atak geliyor. Oluveriyor. Yani elimde değil engellemek. Böyle cildim kızarmaya ve böyle iğne batmaları falan olmaya başlıyor. Hadi bakalım. Evet, psikolojiye girdik videonun <laughs> sonunda. Kendim açısından böyle birazcık daha böyle görünür kılarsam belki hani böyle bu şeyi, bu durumu Kabullenmem birazcık daha kolay olur diyerekten videoda tutacağım. Çok da istemiyorum yani, istemezdim ama hala da geçmedi. Ama birazcık şey oldu. Oo, boynuma bak. Bir kere otobüsteyken olmuştu bu, tamam mı? Allah'tan otobüste çok fazla kişi yoktu. Arkamda bir kadın vardı, tamam mı? Böyle boynum kızarmış, kıpkırmızı olmuş. Ben zaten böyle hissediyorum o vücudumun sıcaklığı artıyor. Eyvah dedim. Sapsabit durmaya çalışıyorum. Bir şey düşünme, sakin ol şu an, sakin ol. Böyle yaptıkça daha da geliyor, tamam mı? Eyvah şu an geliyor falan filan moduna giriyorsun. Arkamdaki kadın da şey oldu. İyi misiniz falan filan <laughs> yaptı böyle. Yazık, kadın beni herhalde kalp krizi geçiriyor falan mı sandı bilmiyorum. O da korkmuştur çünkü. Ben de şöyle, yok bir şey, anksiyeteden oluyor. <laughs> Yani artık o kadar şey ki hani ben buradayım diyor ve vücuduma şey yapıyor artık. Tamam, seni çok fazla görmezden geldiğimi biliyorum. Ama sakin ol. Evet, şu an birazcık yatıştık. Boynum birazcık daha şey ama yüzüm birazcık hafifledi. Tamam. Öyle. Bu arada benimle birlikte tetiklenen de olmuş olabilir. Kusura bakmayın çünkü bazen birilerini izleyince ben de tetikleniyorum. Uyarı geçerim. Yani normalde koymam böyle bir sahneyi ama hani böyle birazcık daha kendim için normalleşsin bu durum diye. O yüzden videoyu koyacağım. Kendim için yaptığım küçük bir şey olsun bu da. Sürekli kendimi kontrol ediyorum <laughs> zaten şu anda. Her neyse, çok uzattım. Çok uzattım. Farkındayım. Güncelleme hakkındaki genel görüşlerim bu şekilde. Evet. Böyle bitirmek istemezdim ama bir videonun daha sonuna geldik. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.